Ne yapıyorsun lan? Delendin mi? Hayvan ulan hayvan!
Bu suyun esansı eksik ağam. İtibarına gölge düşüyor.
Kibar Feyzo havuza esans ekliyor. Efsane sahne. Peki tatilde girdiğimiz havuzların esansı ne alemde? Havuzlarda özellikle sudan çıkmak istemeyen çocuklarımız için görünmeyen tehlikeler neler? Yazın havuzlarda yoğunluk sebebiyle ter, idrar ve mikroplar artıyor. Bununla birlikte suya katılan kimyasal maddeler ve klor da olması gerekenden çoksa yine sağlığımız için tehdit haline geliyor. Özellikle dış kulak iltihabı, gözde enfeksiyonlar ve mantarlar da sık rastlanan hastalıklardan. O halde bunlardan nasıl kurtulacağız? Havuza girmeden önce ve sonra herkesin duş alması gerekli. Gözlük ve bone kullanmak, su geçirmeyen kulak tıkacı kullanmak da çok önemli. Yine saatlerce havuzda kalmak ve havuzdan çıktıktan sonra ıslak mayoları değiştirmemek de enfeksiyon ve mantar riskini artırıyor. Bebeklerimize giydirdiğimiz mayo külotları da her havuza girip çıktıkça değiştirmek lazım. Masraflı bir şey biliyorum ama yapacak bir şey yok. Temiz gibi görünen havuzlar sandığımız kadar masum olmayabilir. Esanssız tatiller dilerim.